Hadi nude atalım.
Bilmiyorum.
Şimdi de nude atalım.
Evet, dört, beş,
Arkadaşlar bugün ha sabah nude çekmiştim. Akşam da nude çekeceğim arkadaşlar. Tabii inşallah o gövel yaptınız arkadaşlar.
abone de gelmiyor. Boş boş video çekiyor.
Denmez abi, denmez ya. yirmi yıl
Oğlum ben sana kötü bir şey dedim. Çekme dedim.
ama bir yıl denmiyor bir abone. Bin yıl bir abone ancak diyor.
Yok dört.
Lan hep öyle oluyor ama sus. Abone olan kişi de Allah razı olsun. Abi
Abim ben bütün dört kanalımdan da sana abone oldum. Şimdi dokuz abonem var, beş abone geldi.
yani
Birisi Ali.
ne bir söyleme.
Evet. Bak öbürlerini de bilmiyorum.
Öbürleri zaten bir tane Muhammed abone oldu.
Muhammed mi?
Hayır, o, oldu işte erkek. Kahpe kim vurdu lan bana? Bana kim öldürdü? İntikam kalmıyor lan. Sen mi öldürdün? Sen mi öldürdün? Sen, sen kahpelik yaptın. Sen kahpe yaptın. Sen, sen, hepsi senin yüzünden. Kahpe. Zaten o ben ol, knockout değil oğlum arkadaş. Sanki knockout o ben ol diyoruz ya. Öyleymiş lan. O ben oynamam. O ben olmazsanız sizi de uyarım. Adam olun. Huu, hadi ya.